İyi geceler. Ee, Abdullah Gül'ü izledik. 11. Cumhurbaşkanı. Uzun zamandır konuşmuyordu. Ne konuşacağını merak edenler vardı. Ama nasıl olsa hiçbir şey söylemez. Yine e, çok somut konuşmaz diyenler vardı. Ama belli bir ilgi vardı. Sonuç olarak baktığımızda baya bir not almışım. Ee, herhalde çok kişi de almıştır. Ancak toparlayarak şöyle bir soru soralım. Abdullah Gül bugün NTV'de yayına çıkmasaydı Türk siyasi hayatında ne değişirdi? Çok fazla bir şey değişmezdi. Abdullah Gül'ün bugün söyledikleri yaklaşık iki saat boyunca söyledikleri içerisinde tabii ki dikkat çeken hususlar var ama bunların hiçbirisi bir buçuk ay sonra Türkiye seçime gidecek olan Türkiye'deki siyasi dengeleri değiştirmeye hatta sarsmaya aday değil. Ve bu bakımdan şunu söyleyebiliriz. Abdullah Gül 1 Kasım sonrası için bir yayına çıkmış. Yayını muhtemelen kendisi istemiş. 1 Kasım sonrası için çıkmış. Ama şimdiden de kendisinin vardığını hatırlatmak istemiş. Çok farklı konularda farklı şeyler söyledi. Yaptığı eleştiri, çok eleştiri var. Özellikle çatışma ortamından bahsetti. Hukuk devleti konusunda çok net çok eleştirileri var ama bu eleştirilerin hiçbirisini somut olarak bir de konular üzerinden giderek dile getirmedi. Bir iki istisna var. Bu istisnaların başında Suriye meselesi var. Ama onun dışında genellikle kavramlar üzerinden konuştu ve şahısları hiçbir şekilde gündeme getirmedi. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik somut açık bir eleştirisini görmedik. Ancak görmediğimiz başka bir hususta özellikle son 3 yıl için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hiçbir şekilde övmedi de. O e, AKP'nin son 3 yılını özellikle sorumlu, istikrardan uzak, liyakat yerine sadakatin öne çıktığı bir e, dönem olarak e, tanımlıyor. E, ve buradan dönülmesi gerektiğini söylüyor ve bunun yapılması için de ortak akıl gerektiğini söylüyor. Yani ortak akıl zaten son dönemde Beşir Atalay'ın, Bülent Arınç'ın söyledikleriyle çok örtüşen şeyler. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilk dönemlerine dönülmesini ortaya atıyor. Ama ortada şöyle bir şey var. Bunun önündeki en büyük engel Recep Tayyip Erdoğan'ın her geçen gün parti içerisinde ve devlet aygıtı içerisinde güçlenen iktidarı bu iktidara rağmen bunun nasıl olacağını cevabını söylemiyor. Büyük bir ihtimalle 7 Kasım'ın 7 Haziranlardan 1 Kasım'da da Adalet ve Kalkınma Partisinin başarısız bir sonuç alırsa bu tabii ki Tayyip Erdoğan'ın başarısızlığı olacaktır. Bundan sonra bir arayışın mecburen arayışın başlayacağını tahmin ediyor herhalde ve bu konuda kendisinin yalnız olmadığını da söyleyebiliriz. AKP içerisinde Tayyip Erdoğan'la belli bir mesafesi olan ya da Tayyip Erdoğan'ın kendisinden uzaklaştırdığı isimlerin büyük kısmı bunu yapıyor. Bu noktada Abdullah Gül'ün söylediği şöyle bir husus var. Ben bir ihtiyaç içerisinde değilim siyasi olarak ama siyaset bana ihtiyaç duyarsa, özellikle de AKP, AK Parti ihtiyaç duyarsa düşünebileceğini söylüyor. Yani çok fazla kendisini ortaya atmadan ama çağrılırsa gideceğini söylüyor. Bu çağrılırsa gitme meselesi de tabii yayının en çarpıcı yerlerinden birisi kongreye niye gitmediği sorusuydu ve orada açık açık çünkü kuruluş toplantısına, yıl dönümü toplantısına çağrılmadım. Tabii ki alındım diye söyledi. Bunun bir nevi protesto olarak olduğunu söyledi. Bunun dışında Abdullah Gül'ün çok somut şeyler söylediğini Tanık olmadık, ee, Suriye konusu var, ekonomi konusu var. Orada da adını vermeden Ali Babacan'a çok ciddi bir şekilde öne çıkarttı. Onun liste dışı bırakılıyor olmasını e, eleştirdi. Ama bu eleştirilerin hepsi e, dolaylı oldu. E, buradan Boydak konusunda, Kayseri e, Gülen cemaatiyle irtibatlı olarak gözaltına alınıp sonra serbest bırakılan Boydak Holding'den yöneticisi Memdu Boydak konusunda sahip çıktı aslında. Ama cemaatin beklediği ve Boydak ailesinin beklediği kadar güçlü bir şekilde sahip çıktığı da söylenemez. Hayırsever bir aile olarak tarif etti. Sadece Gülen cemaatine değil her yere yardımları olduğunu söyledi. Basın özgürlüğü konusunda yapılanların yanlış olduğunu söyledi. Ama kimin yaptığını söylemiyor mesela. Yani Şimdi Türkiye'de basın özgürlüğü konusu var, Hürriyet Gazetesi meselesi var, Hasan Cemal'in en son soruşturma açılması var, birçok olay var. Ve bunların yanlış olduğunu, kabul edilemez olduğunu söylüyor ama bunun müsebbibinin, sorumlusunun kim olduğu konusunda hiçbir şekilde bir vurgu yapmıyor. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan'a karşı açık bir e, karşı çıkış içerisinde değil. Dış politika konusunda çok net bir şekilde hükümetten ayrı olduğunu özellikle Suriye konusunda, Irak konusunda ayrı olduğunu görüyoruz. ancak burada soru şu. Kendisi Cumhurbaşkanı iken başladı Suriye krizi. Burada belli ki yeterince etkili olamamış. Onun vurguladığı sus, o çok sevdiği bir kavramdır. Soft power, yumuşak güç. Yani Türkiye'nin soft power'ını kullanmasını ve ülkelerin iç işlerine karışmaması gerektiğini söyledi. Kürt meselesi konusunda, çatışmalar konusunda söylediği en önemli husus e, vatandaşın, Kürtlerin e, onurlarıyla oynanmaması gerektiği hususu idi. Ama burada da somut konuşmadı. Terörle mücadele edilirken vatandaşın devlete ve millete aidiyetlerini zayıflatacak adımlar atmamak gerekirdi ama mesela yaklaşık 10 gün boyunca Cizre'de sokağa çıkma hesap kurulmasının ne kadar yanlış bir şey olduğunu da telaffuz etmedi. Dolayısıyla toparlayacak olursak Abdullah Gül'de eleştiri çok ama eleştirinin dozları genellikle yumuşak. Eleştirinin içerikten çok usul üzerinden giden bir eleştiri yöntemi var. Siyaset konusunda acelesi yok. kendisi bir şey istiyormuş gibi yapmıyor kendisinin ama anlaşıldığı kadarıyla bir Kasım sonrasında kendisine bir Çağrı yapılabileceğini, AKP içerisinde bir Kasım'dan sonra bir başarısızlık yaşanırsa ki e, başarı konusunda çok umutlu olmadığını yayın boyunca gördük. E, kendisinin bir şekilde tekrar gündeme gelebileceğini düşünüyor herhalde. Ama bunun bu duruşla, bu e, ürkeklikle, bu temkinlilikle e, Abdullah Gül'ün 1 Kasım'da Adalet ve Kalkınma partisi çok büyük bir başarısızlık yaşasa bile... E, tekrar aktör, etkili bir aktör olabileceğini düşünmek çok gerçekçi değil. Tekrar toparlayacak olursak, bu akşam Abdullah Gül bu yayın olmasaydı da e, çok fazla bir şey. Ne onun hayatında, ne Adalet ve Kalkınma Partisinin önde gelenlerinin ve Cumhurbaşkanı'nın hayatında çok fazla bir şey değişmezdi. Bu yayından sonra da çok fazla bir şeyin değişeceğini sanmıyorum.